Ayşecik, Hayat Sevince Güzel, Ayşecik ile Ömercik gibi filmlerin yıldızı Zeynep Değirmencioğlu'nun son halini görenler inanamıyor. iki yaşında oyunculuk hayatına atılan Değirmencioğlu şu an altmış yedi yaşında ve güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Toplam kırk dört filmde oynayan ve her filminde sergilediği performansla akıllarda yer edinen Yeşilçam'ın güzel oyuncusu Zeynep Değirmencioğlu artık sinemadan çok uzakta. Hayatına onlarca film sığdıran Değirmencioğlu'nu en çok da Ayşecik, Hayat Sevince Güzel, Ayşecik ile Ömercik, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, Sindirella Kül Kedisi gibi filmlerden tanıyoruz. Çocukken televizyonu açtığımızda en çok onun yüzüyle karşılaşırdık. Öyle ki iki yaşında sinema hayatına başlamıştı ve filmleri oldukça çok izlendi. Özellikle o hafızamızda Ayşecik olarak kaldı. Ayşecik serisinin ilk filmi olan Ayşecik, Değirmencioğlu henüz altı yaşındayken çekildi. Değirmencioğlu hiç T V dizisinde oynamadı. Hepimiz onu filmlerinden tanıyoruz. Kariyerine kırk dört film sığdıran Değirmencioğlu, sinema hayatının tadını doya doya çıkarmış ki bir defasında sinemayı hiç özlemediğini söylüyor. Şu an altmış yedi yaşında olan Zeynep Değirmencioğlu, artık gözler önünde değil. Çocukluk ve yaşlılık fotoğraflarına baktığımızda bile, hiç değişmemiş, dedirtiyor. İşte Zeynep Değirmencioğlu'nun son hali. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.